Merhaba sevgili izleyiciler, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve biz de sektörün nabzını Osmaniye Kadirli'de tutmaya devam ediyoruz. Şimdiki durağımız ise dondurmanın mucidi Dondurma Balkaymak'a konuk oluyoruz ve yanımızda firmamızın sahibi Sayın Yunus Hekimoğlu ile birlikteyiz. Merhaba Yunus Bey.
Merhabalar, teşekkür ederim. Ziyaretinizden dolayı özellikle teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz, sağ olun. O şeref bize ait. Şimdi burada çok güzel, çok farklı, çok tadlar, lezzetler var. Bunlarla ilgili birçok bilgiyi alacağız ama öncelikle firmamızı biraz tanıyabilir miyiz?
Evet.
Balkaymak Dondurma ne zaman kuruldu, nasıl oluştu?
Evet. Burası aslında geçmişi itibariyle 30 yıllık bir firma. Hekimoğlu Dondurma olarak faaliyet gösterdi uzun zaman. Fakat 2005'ten beri Balkaymak Dondurma adı altında faaliyetlerine devam ediyor.
Evet, çok güzel. Tabii uzun süredir bu sektörde hizmet veriyoruz ama bu markalaşma süreci nasıl oluştu? Neden böyle bir ihtiyaç doğdu?
İsmimizle ürünlerimiz birbiriyle iç içe olduğu için ismimiz ürünümüzden geliyor. Balkaymak Dondurma.
Hı hı.
Kaymağımız içinde bal ürünleri de var.
Hı hı.
2005'ten beri öncelikle bu markalaşma hususunda hızlı giden bir süreç başladı bütün firmalarda.
Hı hı.
Biraz da insanların teveccühü, insanların ilgisi bu ürünü daha çok ön plana çıkartmak için biz markalaşma sürecini başlatmış olduk.
Hı hı.
Henüz yolun başındayız ama umutluyum yani daha ileriye götürebileceğimizi, başka bölgelere de ulaştırabileceğimizi düşünüyorum.
İnşallah tabii ki gönül ister ki çok daha büyük bir marka olun tüm Türkiye genelinde ve Balkaymak dondurmayı herkes tanısın, bilsin.
Evet.
Tabii ki isteriz ama aynı zamanda burada çok büyük bir başarı var. Yani bir başarı öyküsü aslında. Çok uzun süredir bu sektörde olup aynı kaliteyi, aynı lezzeti devam ettirebilmek, bununla birlikte markalaşabilmek hakikaten büyük bir sorumluluk ve çok da büyük bir başarı.
Evet. Evet. Bu ekiple oluyor diye düşünüyorum. Bizim ekibimiz çok sık değişen ekipler değil.
Hı hı.
Özellikle bunun ustalığı kendimize ait olduğu için o hususta biz kalite ayarında ya da ürün bazında çok büyük problemler yaşamadık. Yani bunun üretimi başından sonuna kadar kendimizle ilgili.
Evet. Siz zaten bütün ürünlerin arkasındasınız ve tadıyla, lezzetiyle, farklı içeceklerle birlikte Balkaymak Dondurma olarak hizmet vermeye devam edeceğiz zannediyorum.
Evet.
Ki bununla birlikte tekrar bir şube daha açtık. Öyle değil mi?
Evet, Kadir'de bir şubemiz daha oldu. Ben inanıyorum ki müşterilerimiz orada daha rahat edebileceği, daha geniş imkanlar sunulabilecek bir ortam sağladık. Değişik bölümleriyle, insanların işte her müşteriye hitap edecek alanlarıyla daha geniş bir mekan.
Hı hı. Evet. Her kesime hitap edebilecek bir mekan.
Evet, öyle diyebiliriz.
Bu anlamda çok daha elit, çok daha hoş. Biz zaten gördük o görselleri de. Hakikaten de çok güzel ve çok da başarılı.
Yani
Dekoru, dizaynı tamamen size ait.
evet, düşünce de bize ait, uygulama tabii eşimiz, arkadaşlarımız, dostlarımızın yardımını aldık tabii.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Yani ben biraz da geç kaldığımızı düşünüyorum ama geç olan güzel olur diye düşünüyorum.
Evet. Geç olsun da güç olmasın derler.
Müşterilerimiz çok yakında orayla tanışacak inşallah.
İnşallah. Tabii bu arada sevgili izleyicilerimiz buraya geldiklerinde muhakkak bal kaymak dondurmaya gelsinler. O güzel lezzetleri, birbirinden farklı tatları görsünler ve o zaman işte farkına varacaklar.
Evet, yani
Öyle değil mi? Hepsi doğal, natürel ürünler. Hepsi birbirinden güzel ürünler. Ama bu arada sadece burada dondurma üretilmiyor. Onun haricinde başka lezzetler var ama bunlar neler?
bizim kadayıfta da bir iddiamız oluştu son dönemlerde. Dondurmayla en uyumlu tatlının kadayıf ve künefe olduğunu düşündük. Ve bu iki ürünü de iş yerimizde üretmeye, çıkarmaya başladık.
Hı hı.
Ve dondurmacı kimliğimizin yanında yavaş yavaş bir kadayıf ve künefe kültürü de oluştu.
Hı hı.
Artık insanlar bal kaymak dondurma dediği zaman sadece dondurma aklına gelmiyor. Artık künefe ve kadayıf da aklına geliyor.
Evet.
Yani o ustada çok umutluyuz, çok mutluyuz yani.
Hı hı. Gerçekten de çok güzel. Ama bunun yanı sıra sizin yaptığınız çok farklı içecekler de var.
Evet, bunlar
Bunlar neler? Sadece bunlar değil sevgili izleyiciler. Çok farklı, gerçekten hepsi birbirinden güzel lezzetler ama hepsi burada yapılıyor. Hepsi doğal, organik ürünler.
aynen öyle. Bu ürünler müşterinin tamamen haleti ruhiyesine göre hazırlanmış ürünler. O anda söylüyor müşteri. Yani diyor ki ben şöyle bir şey içmek istiyorum diyor, biz onu hazırlıyoruz.
Hı hı.
Ben işte eşkili bir şeyler almak istiyorum diyor, biz onu hazırlıyoruz.
Hı hı.
Yani klasik içecek servislerinden ziyade müşterinin o anki içmek istediği, o anki almak istediği tadı sunuyoruz.
Evet, gerçekten de öyle. Burada da şekiller, şekil A'da görüldüğü gibi çok farklı görüntüleriyle de çok hoş.
Evet, göze de hitap etmeli.
Görsel anlamda göze de hitap ediyor ama aynı zamanda damak tadına da hitap ediyor. Sadece bir tek bu lezzetler değil, bununla ilgili birçok lezzet var ve bu lezzetlerin farkına ve tadına varabilmek için de sevgili izleyicilerimizi bal kaymak dondurmaya bekliyoruz diyelim o halde.
Çok teşekkür ederim. Yani gerçekten üzülmeyecekleri ya da kötü hissedecekleri bir alışveriş olmayacak onlar için.
Hı hı. Herkesi bekliyoruz diyebiliriz. Çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için. Son olarak sevgili izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben teşekkür ederim.
Yolu düşen herkesi bal kaymağı bekliyoruz. Zaten şehrimizdeki insanlar bizi biliyor, tanıyor.
Hı hı.
Ama biz başka insanların da bizim bu tatlarımızı gelip görmesini, tatmasını arzu ediyoruz.
O zaman şöyle diyebiliriz, herkesi bekliyoruz. Kadirli'ye yolu düşen Türkiye'den ve yurt dışından özellikle sevgili izleyiciler buraya geldikleri zaman muhakkak buraya uğramadan geçmesinler diyelim o zaman.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum tekrar bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için. Bu güzel lezzetleri bizlerle ve sevgili izleyenlerle buluşturduğunuz için. Sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Balkaymak Dondurma'dan aktaracaklarımız bu kadar. Programımız kaldığı yerden devam edecek ama ne zaman? Kısa bir aradan sonra biz buradayız.